Duvarlarımız evimizin en büyük alanı. Evinizi yenilemek için eşyalarınızı değiştirmeye ya da odanızı yeniden şekillendirmenize gerek yok. Duvarlarınızda yapacağınız hafif bir ton değişikliği bile evinizi bambaşka bir dünyaya dönüştürebilir. Duvarlarınız için renk seçerken beklentinizi de netleştirmeniz gerekiyor. Duvar yalnızca bir fon mu yoksa mobilyalarınızı, aksesuarlarınızı ve tablolarınızı daha güzel göstermede bir rolü var mı? Koyu renkli duvarlar önündeki mobilyaları, aksesuar ve tabloların daha belirgin gözükmesini sağlıyor. Çok eşyanız olduğunu düşünüyorsanız doğru renkleri kullanarak daha az gözükmelerini sağlayabilirsiniz. Mesela televizyon ekranı. Neredeyse her evde bir televizyon ekranı var ve çok da fazla yer kaplıyor. Üstelik çok güzel de gözükmüyor. Televizyonunuzun arkasındaki duvarı Industrial Blue, Elegant ya da Black and Black gibi koyu renklere boyarsanız daha az göze çarptığını fark edeceksiniz.